Türkiye'de uzlaştırma konusunda çok ciddi sonuçlar alındığını görüyoruz. 2017'den bu yana yaklaşık 3 milyon civarında bir uzlaştırma kapsamında işin çözüldüğünü görüyoruz. Çok büyük bir rakam bu. 2021 yılında 230.050 uzlaştırma kapsamında dosyanın sonuçlandığını görüyoruz. Bu da büyük bir rakam. Ama Türkiye'deki demin söylediğim ceza davalarının sayısına baktığımız zaman bu rakamın o sayının yanında çok az olduğunu da buradan ifade etmek isterim. Uzlaştırma bakımından büyük ama ihtilafları gördüğümüzde o ihtilafların yanında küçük olduğunu görüyoruz. Buradan şunu ifade etmek istiyorum. Uzlaştırmanın kapsamını genişletmek konusunda yeni dönemde yeni adımlar atacağız. Belki seçki yapmak suretiyle bazı suçların cezalarının alt ve üst sınırına bakmaksızın onları uzlaştırma kapsamına almanın daha yararlı olacağına dair çok kıymetli değerlendirmeleri duyduk, görüyorum ve ben de bu değerlendirmelere katılıyorum. Bir seçki yapmak ve bu kapsamda bunun kapsamını genişletmek son derece faydalı olacaktır. Zira üst sınır, alt sınır cezaya göre tayin yaptığımızda bazı suçların tiplerinin toplumda çok farklı tepkilere neden olması nedeniyle uzlaştırma kapsamı içerisine onlar girmesin diye pek çok şey uzlaştırmanın kapsamı dışında da maalesef bırakıldı, bırakılabildi. Bir zaruret ortaya çıktı. Biz bu zarureti ortadan kaldırmak, toplumun tepki duyduğu suç tiplerini uzlaştırmanın kapsamına almamak ama öte yandan da uzlaştırma kapsamı içerisinde olan suç tipleriyle ilgili ceza sınırına bakmaksızın bunları bu kapsama alma konusunda kararlıyız.